Düzce Belediyesi'nin bahar ve yaz ayları için organize ettiği sosyal ve kültürel projelerinden biri çocuklara yönelik olarak gerçekleştirildi. Tüm çocukların ücretsiz olarak yararlanabildiği çocuk şenlikleri, çocuk şarkıları, Karagöz Hacivat, şişme maskot, kukla gösterilerin yer aldığı sahne ve animasyonlar hafta sonu düzenlenen programla çocukların hizmetine sunuldu. Şenlikler palyaço, aşuk maşuk, şişme oyun parkları, jonglör, ateşbaz, şişme dev kaydırak, rodeo oyun makinesi yer aldı.
Düzenledikleri için. Çocuklar sizler şans. Az sonra yarışmalarımız başlayacak. Tekrar hoş geldiniz. Bu arada küçük bir hatırlatma. Lütfen çöplerimizi yerlere atmayalım. Ve özellikle oyuncaklarda görevli arkadaşlarımızın uyarılarını dikkate alalım. Herhangi bir tatsızlık zaten olmaz. Oyuncaklarımız güvenli.
Zam zam guli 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 ram zam zam arabi arabi guli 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 ram zam zam.
Biraz daha hızlı mı olsun? Hadi bakalım yapabilecek miyiz? Hadi.
2, 3 und 4. Ram zam zam ram zam zam guli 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 ram zam zam ram zam zam ram zam zam guli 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 ram zam zam arabi arabi guli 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 ram zam zam arabi arabi.
Şenliklere katılan tüm çocuklara pamuk şekeriyle Osmanlı macunu ücretsiz olarak dağıtıldı. Anıtpark'ta saat 10'da başlayan şenlik 17'ye kadar sürdü. Şenliğe katılan çocuklar gönüllerince eğlenerek unutamayacakları bir gün geçirdiler.
Böyle bir şey yaptığından.
Tabii her yönde memnunuz, ne olacak? Her yönde memnunuz.
Değil mi? Devamlı kalmasını ister misin bunun?
Devamlı kalmasını isterim her gün. Her gün. Ben buraya mesela Çilimli'nin İshaklar köyünden geliyorum. Her gün gelmeyi tercih ederim.
Boğa.
Kolay mı?
Evet abi.
Devamlı açık kalmasını ister misin böyle bir parkların?
Tabii ki de. Buna çıkacağım şimdi. En tepesine.
Böyle park alanlarının devamlı olmasını istiyor musun?
Evet.
Hadi iyi eğlenceler.
Etkinlik hakkında bilgiler veren Düzce Belediye Başkanı İsmail Bayram, çocukları çok sevdiğini, çocukların da onu sevdiğini ve aynı zamanda bir baba olduğunu hatırlatarak bu etkinliği 23 Nisan'a planladıklarını ama hava şartlarından dolayı bugün gerçekleştirebildiklerini söyledi.
Geçen hafta hava şartları iyi değil diye bu haftaya bıraktık. Biliyorsunuz daha önce de yapmıştık. Çocuklar tarafından çok rağbet görmüştü bu şenliğimiz. Bu yıl da yine yapmak istedik. Tabii ben hem bir baba olarak hem tabii ki belediye başkanı olarak çocukları eğleniyorken görmekten çok mutlu oluyorum. Eminim ki Çocuklarımızın aileleri de, anneleri babaları da aynı duygulara sahiptir. Tabii isteriz ki sürekli bu eğlenceleri tertip edelim. Ama işte hava şartları ve özellikle 23 Nisan münasebetiyle böylesine geniş bir organizasyon düzenledik. Görüyorum ben de bugün kısmen de olsa katıldım. Çocuklar eğleniyorlar. Onları gülerken görmek de bizi mutlu ediyor. Başka ne söyleyelim?
Başkanım, çocuklar sizlere çok minnettar. Bugün röportaj yaptık hepsiyle. Ama başkanımız bunun devamını yapamaz mı diye bir istemde bulundular.
<laughs> Yani olabilir tabii. Ara ara yapabiliriz. Bana da söyleyenler oldu. Doğru söylüyorsunuz. Çocuklarla aram iyi benim. Ben de çocukları çok seviyorum. Bugün işte bir sürü güzel çocuğumuzla fotoğraf çektirdik, oyunlar oynadık. İnşallah bunu sadece 23 Nisan olarak değil de yılın belli zamanlarında yapabiliriz tabii ki.
Çocukların Anıt Park'taki bu eğlence araçları daim olsun dileklerini belediye başkanımıza ilettik ve sürekli olmasa da zaman zaman bunun tekrarlanabileceği müjdesini verdi.
Pero ven y baila, síguete acercando, que con tu sabor que es la ilusión seguimos gozando.